Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinlik olarak ne var? Hammerman'ın filosu, Hammerman'ın saldırısı veya Hammerman'ın savunması dediğimiz etkinliğimiz var arkadaşlar. Hammerman'ımız burada. Filomuz burada. Birinci aşama. Öncelikle şöyle normal savunma düzenine bir geçiş yapalım. Evet. Yükle. Güzel. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Güzel soru, güzel soru. Şunu da buraya mı alalım? Tamam. Şunu şuraya. Güzel. Başka ne yapalım? Neyse, şimdilik dursun. Sonra ayarlamasını yaparız. Gelen askerlere göre. Şimdilik böyle kalsın. Evet, evet, evet. Birinci aşamadan itibaren Hammerman'ımıza bir göz atalım. Ne diyor? Piyademiz var, savaşçımız var, tankımız var. Savun diyoruz. Evet, savaşçılarımız, tanklarımız, piyadelerimiz hepsi bir arada. Gayet güzel. Canımsın, canımsın. Ve bitti. Bitmedi mi? Ha, bitti. Bir tane prototip, bir tane istihbarat. Evet, birinci aşama bitti arkadaşlar. Geldik ikinci aşamaya. İkinci aşamada da yine aynı şekilde piyade, savaşçı, tank. Savun diyoruz.
Aferin, aferin. Devam edin. Evet, savaşçılar bitti. Piyade ve tanklar. Canımsın, canımsın. Şıkır şıkır. Evet, genelde hep sağdan çıkış yapıyor bunlar. Anlaşılan sağ tarafı mı güçlendirmemiz gerekiyor? Güzel. İkinci aşamayı da geçtik arkadaşlar. İki tane prototip, bir istihbarat. Geldik üçüncü aşamaya. Evet, yetsin bakalım bu kadar son taş. Oo, bu sefer savaşçı yerine ne var? <clears throat> Siz söyleyin, neydi bu? Bombacı. Bol miktarda piyade ve yine tank. Heh, bu sefer soldan geliyorlar. Aha, nereye? Yaylım. Yayılımlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yayılımlara tek bir noktaya atıyorlar. Örneğin şuradaki topa atış yaptı. Şu topu alın, arkaya bırakın. Yine de oraya atış yapıyor. Güzel. Teşekkürler, teşekkürler. Bu kaçıncı aşamaydı? Evet, yine iki tane prototip malzememiz ve bir tane de istihbaratımız geldi. Teşekkürler Hammerman'cığım. Devam ediyoruz. Dördüncü aşamaya geldik arkadaşlar. Dördüncü aşamada da evet, bu sefer sağlıkçılar var işin içinde. Hadi bakalım. Evet, soldan şuradaki topa hedef aldı arkadaş. Sorun değil.
Of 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 maşallah. Hadi tanklarımız bitmedi de. Evet, bitti. Piyadeler onlar da bitti. Güzel. Dördüncü aşamada bu şekilde bitti. 1, 2, 3 prototip malzeme ve bir istihbarat. Ne o? Üssünün tam burada olduğuna yemin edebilirim. Yüzünü göster. Yok, ben yüzümü kapatıyorum kardeş. Bak gözlerimi kapattım. Seni görmüyorum. Evet. 5. aşamadayız. Evet. Burada ne var? O gene aynı şekilde. Anlaşılan bol bol tanklarla uğraşacağız. 6 ve 7'de tanklarla uğraşırsak gerçekten işimiz zor demektir. Rokete hedef aldı. Prototipe hedef aldı ikinci yayılımında. Evet, tanklar geliyor. Canımsın, canımsın. Küt küt küt. Evet. 5. aşamayı da başarılı bir şekilde ne yaptık arkadaşlar? Tamamladık. Gayet güzel. Savunmamızın eline koluna sağlık. 3, 4 tane prototip malzeme, bir istihbarat. Devam. Geldik 6. aşamaya. İşte son iki aşama önemli. Hadi be. Gene mi tank? Hakikaten bu sefer işimiz zor. Hadi bakalım. Evet, birinci parti ağır silahlı piyade. Gayet güzel. İkinci parti piyade savaşçı. Anlaşılan tanklar sonra gelecek.
Prototipler sağlam kalsın yeter. Tamam. Of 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 of. Eyvah. Prototiplerden biri gitti. Bol piyade ve tank. Büyük ihtimal bu son parti. Hadi canım benim. Hadi canım benim. Aferin. Aferin. Ve bitti. Evet. Gayet güzel. 6. aşamayı da başarılı bir şekilde tamamladık. Hadi bakalım. İnşallah 7. aşamayı da aynı şekilde bitiririz. 3, 4 prototip malzeme, bir tane istihbaratımız geldi. Son aşamadayız arkadaşlar. Evet, ben hazırım. Hadi bakalım. Sen? Hayda. Hakikaten gene tank. Bu hafta tankçıyız arkadaşlar. İnşallah tankları sona bırakır. Gayet güzel. Birinci parti bitti. Oo, tankları sona bıraktı dedik ama arkaya bir de böcek attı. Hadi indirin şu tankları. Ve tanklar bitti. Çok güzelsin, çok güzelsin. Gerisi çocuk oyuncağı. Evet. Oradaki böcekler gitmiş. Güzel.
Tanklar gittiyse gerisini alev silahları rahatlıkla halleder. Gördüğünüz gibi cayır cayır yakıyoruz. Hadi hadi devam et devam et. Gel gel gel. Yetmedi. Hadi be, bu kadarcık mıydın? <laughs> 624 tane piyade. Yuh ya. Bana ver o kadar piyadeyi, ben haritayı 2 dakikada temizleyeyim. 4, 5 prototip malzeme ve bir istihbarat. Evet, toplamda 21 prototip malzeme ve 7 istihbaratımızı ne yaptık arkadaşlar? Kazandık Hammerman sayesinde. Teşekkür ediyoruz Hammerman'cığım. Bir sonraki haftaya görüşürüz seninle. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.